Bana dediler ki sen de gel Sinop'a. Ben askerlikten izin alıp Sinop'a gittim.
İzin verdiler. Bunun için gittiğinizi biliyorlar mıydı?
Verdiler. Ben biliyorlardı. Ben askerdeydim. Jandarma Komanda, İzmir Yenifoça Jandarma Komando Alay Komutanlığı'ndan izin alıp Sinop'a gittim. Ama ben asker değilken Baykar'ın genel müdürüyüm. Kısa dönem e, askerlik yapıyorum çavuş olarak.
Ama neticede asker.
Jandarma çavuşum. İzin alıp demolara gittim. Demoda beraber ekiple ikinci uçakla uçuş yaptık. Bir uçuş yaptık.
Peki ilk uçuk, uçak düşünce tamam siz artık gidin demediler mi?
Öyle değil.
Yok.
Belli bir süre var. İki uçakla hak veriyorlar size.
Belli bir süre var. Ha, iki uçak hakkı veriyorlar.
Tamam. İki uçak var.
Birinci de yandınız.
Tabii bir, iki uçakla siz belli bir süreniz var. O sürede o kriterleri göstereceksiniz. Biz ikinci uçakla devam ettik. İşte bir uçuş yaptık. Üç buçuk saat on dokuz bin feet'e çıktık. Kriter on sekiz bin feet. Biz on dokuz bin feet'e çıktık.
Üzerinde.
Sonra son gün Cuma günü artık bizim e, işte on saat uçmamız gereken on sekiz bin feet son artık bütün kriterleri göstermemiz gereken e, gösteri uçuşu Cuma günü. üç Ekim Cuma günü bu söylediğim. Ben iki gün, üç gün boyunca oradayım. Firmanın genel müdür vasfıyla oradayım, çalışıyorum, anlatıyoruz. Mesela sorular soruluyor, cevap veriyoruz. Firmanın genel müdürüyüm ben e, olarak oradayım. Cuma günü son uçuş yapılıyor. Uçak havada öğlen ikide kalktı. iki bin dokuz Ekim üç bu söylediğim. Uçak havaya kalktı öğlen ikide uçuyor. Bütün her şeyi gösterdik. Gece on uçak geldi. Gece karanlığında geldi, otomatik indi. Heyet falan hep bir araya geldik. Ve tutanak tutulacak yani bu işin bir tutanağı tutulacak. Uçak ne yaptı yani? İşte otomatik kalktı, şu irtifaya çıktı. Oradan o heyette gözlemci, o heyetin üyesi olmayan dışarıdan gelen maalesef asker üniformalı ama asker kılık dediğimiz bir kişi dedi ki ben bu uçağın otomatik indiğine inanmıyorum dedi. Biz bir şey demedik. Sonra bir daha dedi ki bu uçak otomatik inmedi, tutanağa yazılmayacak dedi. Biz dedik ki ya uçağın içinde insan yok. Bu uçağı kullanan birisi de yok. Yani dedi ki tuşa bastınız dedi. Yani uçağı otomatik in diye tuşa basıyorsun, otomatik iniyor.
E, tabii ki
Yok dedi bu uçak şey yapılmayacak. O noktada ben bunları açıklamaya çalışırken bir anda bir anda Çavuş diye seslendi bana bu söylediğim kişi. Yani ben üç gündür firmanın genel müdür vasfıyla orada bulurken beni öğrenmişler.
Baykar Genel Müdürü değil.
Kısa dönem asker izin almış. Çavuş esas duruşa geç dedi bana.
Aa!
Tabii. Bu demolarda bakın düşünün. Türkiye Cumhuriyeti'nin dünyaya mal olmuş, dünyanın en meşhur silahlı İHA'sının ilk hikayesini anlatıyorum. Daha bunun gibi yüzlerce hikaye var.
Bunu daha önce anlattınız mı?
Bunu daha önce anlatmadım da mahkeme tutanakları var.
Yok, yok.
Şimdi devam edeyim.
Bu çok enteresan bir e, hikaye sevgili izleyiciler.
Bana dedi ki o asker kılıklı maalesef kişi esas duruşa geç çavuş dedi bana. Ben firmanın genel müdürü olarak ve sonrasında peşinden şerefsiz diye bağırdı bana. Bu bana böyle deyince ben de aynen cevabını verdim. Bunlar hemen beni tutukla, tutuklatmak için Ankara'ya aradılar savcıyı. Savcıyı, ya beni tutuklatmaya çalıştılar. Tutuklayacağız seni dediler yani. Ya düşünün, devlet hiçbir destek vermemiş. Kendi imkanlarınızla bir uçak yapıyorsunuz. Bütün varlığınızı yatırmışsınız. Gecenizi gündüze kalkmışsınız. Ekip müthiş heyecanlı. Bunu ülkenin askerine, devletin makamlarına sunmak için davet edip sunuyorsunuz. Karşılaştığınız şeye bakın. Yani iki gündür, üç gündür orada genel müdür vasfıyla anlatıyorsunuz, sunumlar veriyorsunuz. Bir anda çavuş esas duruşa geç moduna geçiyorsunuz. Tabi olunca ortalık karıştı. Ee, savcılığı aradılar beni tutuklatmak için. Allah'tan o, o dönemin Ankara'daki savcısı dedi ki herkesin şeyini alın, e, ifadesini alın, e, if, herkesin ifadesini alın ve şey tutuklamayın.
İfadesi. Rakip firma da o sırada orada mı bu arada? Onun da uçuşları yapılıyor mu?
Şimdi onu anlatacağım. Şimdi bakın bunu bize yapan kişi bu olaydan, bu, bu kişi heyette değil. Bu kişi buraya eklenmiş. Ma- maalesef bazı bizim ona, biz onlara maşa kılıklı paşa derdik. Bizim aleyhimize çalışıyor. Bunlar gazetelerde yazılıyor. Baktığın zaman yazarlar. Bu kişi bu olaydan üç ay sonra askeriyeden istifa edip o rakip firmaya girdi. Bakın bu anlattım benim bizim yaşadıklarımızda sadece bir tanesi. Şimdi biz o demoda başarılı olmuşuz ve o tutanağı yazmadılar otomatik. Düşünün gece bir uçak geliyor.
Sonra ne oldu?
Yani bir uçak geliyor gece vakti. İçinde insan yok. Kimse uçağı kullanmıyor. İniyor. Otomatik indiğini yazmıyorlar tutanağa. Yazılmadı yani yazılmadı o tutanağa. Sonra tabii bu olaylar olduktan sonra sonra diğer firma işte Vestel dediğim firma şey yaptı. O başı, o bu kriterleri sağlayamadı. Biz o kriterleri sağladık ve bundan üç ay sonra Ocak iki bin on tarihinde Savunma Sanayi Başkanlığı İcra Kurulu toplandı. Taktik İHA programında normalde işi kazanan yirmi dört adet uçak üretecekti.
Tamam.
Dediler ki yirmi dört adet uçak, siz on iki adet uçak üreteceksiniz. O bu işte bu projede kaybeden firmaya da biz yeni bir proje açıyoruz. Bir gecede, bir gecede yeni bir proje açıyoruz. Onlara da altı tane katapulttan atılan paraşütle inen uçak sipariş veriyoruz. Benim rahmetli babam derdi. Katakulli diyemediler, katapult diyorlar derdi.
Katapult dedi.
Katakulli diyemediler. Çünkü bir gecede, bir gecede vardı tabii.
Peki o dönem sizi destekleyen askerler var mıydı?
Ama o bizi destekleyen askerler sahada savaşan askerlerdi. Onlar bizim değerimizi biliyordu. Bu oyunları çeviren adam, insanlar değillerdi.